Konyaspor'la ilgili.
Evet.
<laughs> Şimdi şöyle, hakikaten güzel bir yere gittim düşünüyorum. Vaktimiz de kalmadı. Çok bir defa geçen seneden gelen, yani transferi açılmayan bir Konyaspor'un ligin 9. 10. haftası yanlış olmasın 13. 14. sıradaydı. Ve hem transfer açıldı hem o takım şampiyon oldu. Bu senede söylememde de bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. 20 trilyon borç ödeyip şu anda da 20 puanda bir takım Süper Lig'de. Bence büyük bir başarı diye düşünüyorum. Çünkü yönetimin bu konudaki duyarlılığı ve bu konudaki dürüstlüğü beni çok etkiledi. Yani hedefleri çok etkiledi. Yani bu sene, önümüzdeki sene sahası bitiyor, stadyum bitiyor ve
Ne kadar süre kaldı? Yani önümüzdeki sezon oynayacak mı Torku?
%50'si %60'ı bitmiş. Önümüzdeki sezon evet oynayacak diye.
Çok da güzel bir stadı oluyor.
Çok da güzel 42 bin kişilik bir stadyum ki herkes Konya'yı çok iyi biliyor. Ben Konya'yı bu kadar çok sadece maçlara gidip stadyuma girip çıktığım zaman pek dolaşamıyordum. İnanılmaz bir şehir. Yani yönetimin bu konudaki düşüncesi şehirle aynı marka değerini aynı yapmak için inanılmaz bir uğraş var. Şu anda borcu yok ve bütün paraları ödeniyor. Bu konuda da hakikaten düzenli gidişi beni çok etkiledi. İnşallah bu şekilde devam edeceğini de düşünüyorum.
Şimdi Hleb geldi.
İlep geldi.
Tello'nun gelme durumu vardı. Tello'dan vazgeçildi mi?
Şimdi İlep alınca biraz Teyo'yu bekletiyoruz yani işin açıkçası.
Başka arayış var mı?
Valla şimdi şöyle iki tane oyuncu aldık. Aslı kadromuza düşündüğümüz iki tane. Belki bir tane bulabilirsek bir kanat oyuncusu düşünüyoruz. O da acelemiz yok diye.
Peki son olarak Gekas'la ilgili bir problem var mı?
Olmadığını gösteriyor zaten.
Devam ediyoruz.
Evet. Gol kaçırıyor mu atacağını düşünüyorum. <laughs>
Peki.
Bir de ben bir de hocam yeni bir tesise geçecekmişsiniz herhalde yakın bir zamanda Selçuk taraflarında.
Son bir cümle sevgili Ceyhun.
Selçuk tarafında var da bu taraftaki bu tesisi daha çok seviyoruz yani.
Daha iç içe olduğu için.
Daha içi olduğu için.
Peki. Mesut Hocam çok teşekkürler.
Keyifti Mehmet abicim.
Önümüzdeki haftada seninle birlikte yine Antalya civarında olacağız.
Antalya'ya bekliyorum biliyorsunuz.
Orada da programımızı yapacağız.
Şeyin de abimin de pastırmalı kuru fasulye isteği var.
Kuru fasulye.
<laughs>